Habertürk on bir Nisan iki bin yirmi iki Gökhan Şen. Borsa hala mecburi istikamet mi? Şu yazıyı Şubat başında yazdıktan bu yana tam iki ay geçti. Fed'in henüz ne kadar sıkılaşacağı belli olmamış. Üstüne bir de Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve sonrasında gelen türlü dertler. Borsa İstanbul yüz endeksi o tarihten bu yana yüzde yirmi bir ralli yapmış. Yılbaşından bu yana otuz endeks yüzde otuz üç yükselmiş. Üstüne bir de temettüler var. Üstelik bu kez yükseliş epey sahici. Yani dolarla da baksanız, portakal suyuyla da baksanız borsa yükseliyor. M S C I Gelişen Ülkeler Endeksi geride kalan üç buçuk ayda yüzde dokuz gerilemiş. BIST otuzun dolara göre düzeltilmiş getirisi ise yüzde yirmi üç civarında. Fed'in sert bir faiz artışı döngüsüne girdiği, üstelik gelişen ülkelere yönelik negatif algının güçlü olduğu bir dönemde geliyor bu ralli. Ayrıca büyüme beklentileri de dünyanın hemen her yerinde düşüyor. Bakın, gelişen ülkeler aleyhine açılan pozisyonlar rekor seviyeye ulaşmış. Yerel para cinsinden bakınca iki endeksimiz de zaten dünya şampiyonu. Dolar bazında bakınca onunculuğa düşüyoruz. Lokal para cinsinden liderlik önemli. Çünkü benim en başından bu yana tezim zaten yerliler üstüneydi. Yabancıların uzun süredir Türkiye piyasasında pozisyon azalttıklarını görüyoruz. Bu bakımdan yabancıların girişine güvenerek akım taksim flow bazlı bir pozisyon almak ya da satmak hatalı olur BIST endeksleri için. Burada hikaye yüksek enflasyon olacaktı ve öyle de oldu. Bu yılın ilk üç ayında toplam yirmi bir puan enflasyon üretti ekonomimiz. Öyleyse borsanın ya da herhangi başka bir ürünün kazandırmış olması için bu eşiği atlamış olması gerekiyordu. Ancak kur baskı altında olduğu için kura bağlı mevduatta bunu bulmak zordu. Yüksek enflasyondan ötürü sabit getirili kıymetlerde bu getiriyi elde etmek de güçtü. Faizlerin seviyesi belli olduğu için mevduatın da buraları yakalaması çok zordu. Bu bakımdan borsa mecburi istikamet olacaktı. Öyle de oldu. Şimdi bu rallinin ardından acaba neredeyiz? Bu grafiğe göre iki şey söylenebilir. Birincisi, hala borsamız benzerlerine kıyasla en ucuz fiyat kazanç oranına sahip. İkincisi, son on yıldaki ortalama fiyat kazanca kıyasla da hala ucuz. Demek ki borsada bunca değerlenmeye rağmen hala daha bir pahalılık söz konusu değil. Uzunca teknik bir yazı yazmak istemediğim için daha fazla teknik bir değerlendirme yapmaktan yana değilim. Fakat mantık basit. Diğer yatırım araçlarının getirileri reel olarak negatif yapılınca, yani enflasyon arındırılınca götürüleri olunca borsa tek seçenek olarak kalıyor. Bu yüzden belki de getirilerin temposu zayıflayarak da olsa yerli yatırımcılar paralarını korumanın daha iyi bir yolunu henüz bulabilmiş değiller organize piyasalarda. Bunun olumlu ve olumsuz tarafları olacaktır elbette. Onlara da başka yazılarda değinmek gerekecek.